Evet arkadaşlar, doctordonate YouTube kanalında yine bir hileci gebertme yayınında.
Team match, let's go.
Ben Yavuz Yiğit'le olan birlikte yayını başlamıştır. Hadi bakalım içinden geçmeye başlayalım.
The blue team has scored for the first time.
Enemy down. Nice shot. Reloading.
Şöyle bir atıyordu.
Target down. Dead. Enemy down.
Killing spree for the red team.
Sakin olun oğlum. Ne bu telaşınız?
Cover me. Expired. Reloading.
Ulan oğlum altı üstü bir yenileceksiniz. Ne telaş yaptınız be.
Dead.
Çok telaşlanıyorlardı. Yenilmek için sıraya giriyorlardı.
The blue team is in the lead.
Expired.
Abi 3 numara önündeki adamı vursana güzel kardeşim. Önünde la. Önünde la adam. Tren mi geçiyor? Neye bakıyorsun? Bilmiyorum, anlamadım ki.
Killing spree for the blue team.
Sakin ol oğlum, sakin ol lan. Ana oğlum ne kadar sinirli bu adamlar ya. Lan oğlum bir sakin olun lan.
No mercy! Cover me!
Evet 32. Şu bombayı bir tutar mısın birader? Şunu kapatın, şunu kapatın, şunu kapatın.
Dead! Reloading!
Allah Allah.
Great! You're about to win!
The red team doesn't have a lot of time left.
Expired! Cover me! Nice shot! Reloading! Blue team victory!
Evet arkadaşlar, ilk öttürmemizi halledebildik. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde öldü arkadaşlarımız. Hemen ikinci grubumuza geçelim. Onları da çok güzel bir şekilde paketleyelim. Ondan sonra kenara koyalım. Bu arada arkadaşlar böyle finger jump videolarımızı beğeniyor musunuz? Yorumlarınızı eksik etmeyin. Mümkün olduğunca her gün atmaya çalışacağız. Abone sayımız arttıkça arkadaşlar face camlı videolar da gelecek inşallah arkadaşlar. Tabii her şeyin bir zamanı var. Yavaş yavaş her şey olur arkadaşlar. Hadi bakayım. Beyza gelmiş. Hoş geldin Beyza. Selamun aleyküm DoctorDonate YouTube kanalında yeni bir videoda benimle birliktesiniz. Ben namı değer Yavuz Yiğit, İlecilerin Can Düşmanı. Hadi bakalım başlıyoruz arkadaşlar. Bu videomuz yarın itibariyle yayında olacak inşallah. Hadi bakalım.
Team match, let's go.
Sesler kapalı.
The blue team has scored for the first time.
Bu arkadaş ölümsüz galiba. Neyse ben seni nasıl öldüreceğimi bilirim birader.
Enemy down. Nice shot. Expired. Reloading. Dead.
Çok tatlı ölüyordu. Sana bir voleyi çakayım da. Niye ölmüyor oğlum bu? Sword mudur, zort mudur, nedir ya? Lan oğlum bak kızıyorum ha. Bir kızarsam içinizden geçerim sizin ha. Sword mudur, zort mudur, zırt mıdır?
Expired.
Şöyle bir.
Cover me.
The blue team is in the lead.
Enemy down. Reloading. Nice shot. No mercy. Cover me. Enemy down.
Olursun Sword, olursun zort. Adamın ismi Sword, adam ölmüyor.
Great. You're about to win.
The blue team is about to win.
Kill. Blue team victory.
Haydi güle güle, anca gidersiniz. Aa, MVP ben olmuşum. Alırsın Sword, olursun Zord. Evet arkadaşlar, yine güzel bir videoda sizlerle birlikte olduk. Umarız beğenmişsinizdir kardeşlerim. Kendinize çok çok iyi bakın. Swords kardeşimizi Zord kardeşimize çevirdik. Umarız beğenmişsinizdir arkadaşlar. Şöyle bir de son günlerde yaptığım gibi face cam açarak sizlere veda edelim. Hadi eyvallah. Bir başka videomuzda görüşürüz arkadaşlar. Hadi eyvallah.